Yıldeşler, esenlikler, hoş geldiniz. Bugünkü temamız hüner meslek hakkında fikir geçecek. geçecek. Türkmenistan'da hüner sahibi, yani meslek sahibi hiç kim yok. Ben yani şöyle iddia orta attım. Ne için böyle fikir edeyen, sebebini aydayın. Yine Türkiye'de Böyle ki ösen yurtlarda, Avrupa yurtlarında e, 100 yıllık ya da has e, kadimi meslek nemeler var da meslekler var. Hüner, İngilizce job değil ya. Yani. yani babasından, atasından has e, 4-5 uşak devam etmek gelen meslekler vardır. Ne yani şu bizde Türkmenistan'da yoktur. Eğer var bolsa Türkmenistan'da ululu ulu kampanyalar olardı. Adi olardı en azından. Demek yok. Indi bunu iz giderli eee şekilde aitmana çalışacak ne? Hüner yok diyorduk doğru mu? Basını hünerim yokluğuna sebep olan kuruluşlar da yok. Yani hünarın bulup bilmesi için ilk evlen bilim gerek. Türkmenistan'da bilim yok, adı var, özü yok. Ondan sonra güven yok. Yani inan, samimiyet ya da sosyal sermaye diye ve ya. Ya da hünarın bulup bilmesi için ne güven, bilim bulması gerekliydi. Atadan, 4-5 uşaq anardan geliyen bir funer olması gerekli. Şimdi bu bilim bilen güvenin yokluğuna da hukukun yokluğu tesir etti. Ya. Yani hukuk olmasa güven bilen bilim bol bilen o. Yani bu şekilde izi giderli, şeklinde gidiyor. Şimdi hukukun bol bilmesi için neye gerek? Meclis gerek. Bizde meclis de yok. Meclisin bol bilmesi için yanında şunlara ama geçen geçme bir yurdun kuruluşu olması gerekli de. Yani yurdun üç sütünü deyip kendi yani geçtik. Kanun çıkarıcı yerine yatırıcı süt. Nüştayda meclis kanun çıkarıcı kısmına değişli oluyor. Şimdi de bu bunların yokluğunun asıl düğüp sebebi lüstratsiyadan geliyor yani. Lüstratsa, geçirilmedi bizde. İnillustrasya geçirilen o sosu ne bulurdu? Bir yurt bulardı bizde. Yurdun kuruluşu vardı. Yurdun meclisi vardı, hukuk bulardı. Bilim, güven vardı. Ondan sonra meslek ya da hüner bulup bilirdi. Ha, indi yeni de bir aydınmalı. Yani hünerin bulup bilmesi için yine de bir bir eee zatların biri yine mülk eyeciliği, mülkiyet ya da toprak deyip bilersiz. Yine bu da katı önemli e, ee, yağdayların biridir. Yani toprak senin elinde bulma. Yani yan kısa anap var. Onların hiçbirisine sen eyi olup bilme mümkünçülüğün yok. Ya da mülkiyet eyeciliğinin yokluğu sebepli, Hüner yok bizim elimizde. Dip aydıp biliriz. Yine şu hüner katı önemli bir meseledir. Hem yani katı gerekli bir unsurların biri bir adam için. Yani sen hünerin olmazsa sen bir yerlerden geçinmen gerekli. başka eklemen gerekli. Türkmenistan'ın şertinde, hukukun yok yerinde hünerin bolunda da bir, bir, yerlere gelip bilen o gelip bilme yoktur. Yani şu sebepten hem Türkmenistan'da meslek, hüner yok deyip aydip bileyiz. Ondan başka da elinde hüner olan adam hareketleri özünü alıp barışan bir başka çoğulu. Yani sen özüm özüme yetip bilen adam. Başkalarına yalan geplemek zorunda kalan o misal için. Ya da birilerine bakna dersin. Özgünüm özüm görüp bilen. Ne bulam? Rejimim E, halamayan nemesi de Yani rejimin islemeyen adamı diyeyin. Hasaplanılıyor Türkmenistan'da. Sebebi sen özün özüne yetsen. Aydanını etmeyen. Şu vatkı rejime de aydanını edip duran. Adam gerekli. Ya da bizim dilimiz bilen naitsak dil gıyska adam gerekli. İslam vakti. Halk düşmanı. Ya da onu uğurlaptır, bunu uğurlaptır. Dip seni yok edip basıp bilmesi için. ya da yine Sovyet vaxtında, SSR vaxtında kalhozlar vardır. Şuat günümüzde de var elbette. Yani şu tayda hayvanlar ya da mallar devlete de işli. Yani devletin malı deyip aydılıya. Yok şahsi balonlar da bağır deyip bilerler. Sonunda devlet sen elinden alıp bilen olsa demek devletin kıvalıya Seninki yağlak görünüyor aslında yani seninki değil. Yani hem mezat bağır yağlak edip görkezeyerler aslında. Yok. biz hala Rusya'nın sömürgesi aşağıdan çıkamıyoruz. yok. Bunu doğru doğru düşünmemiz gerekli. Yani harekete geçmez dönem ki düşünme vaciptir. şu zatların şeyle digne ya da bu zatların asıl düyüp sebeplerinin nereden geliyenliğini göz yetirmemiz gerekli. Yine de bir aitmam zatların biri yine Rusya 91. 89. yılda dağda eşeser. Doğru mu? Edilşonun yalak. ya yani Ne Rusya, Teşuat, e, yıkılmağın işinde dur. Yok olman kapısına geldi de. Şu Ukrayna urş açmanın neticesinde Rusya bu yağdaydan çıkıp bilme mümkünçülüğü yok. Rusya'nın bu söveşte yeniş kazanma mümkünçülüğü yoktur. Şunları göz önüne tutsak yine e, bizim önümüzde yine SSR dağan vaxtında kıyalak bir pursat çıkayada önümüzde. Öz başlaklığımızı kazanıp bilme mümkünçülüğümüz döreye. Ne buna tayarlıklı bulmamız gerek. Ne edip tayarlıklı olmalı. Ne tarihte ne emeler bolup keçiptir. Ne hilek yağdaylar başımızdan geçen ya da Rusya'nın bize getiren imperyanın bize getiren ziyanları, peydaları, şunları ayıl sayıl edip doğru düşünüp doğru fikir edip bilmemiz gerekli. Yani dünyanın siyasetten bizim peydamızı deyip aydayın. Bundan başka da yine yani kalkozlar deyip aydık geçtik. Rus padişahı, ak patşa biz basıvalında yani bilen dünya koyun getiren derler. Yani bu halkın e, malı. Halkın hayvanları böyle. Demek bu bizim böyle ya yani. Yani öz dostumuzu E'ye çıkmanınını öğrenmemiz gerekli ya da nereden E'ye çıkacağımızı bilmemiz gerekli. He yani buram şu Türkmenistan'daki ovalar vardır. Yani kumun içinde ovalar. Şu ovaları seyredip biz öz dostuk yurt diye baydık bileyes mi? O yani bilim yok, güven yok, dîd kuner yok diye baydık geçtik. Ne şu ovalarda mektep var mı ka? Mektep yok. Allah hünerr dursun. Ne ilde işler mena şeyler ani hünäri meslegi olmatqa adam qouy aşap biler mi näy heläk düşüniýans pikirleriňizi yazyp geçin garşy pikirler wagt bolsa onda yazyn dinleriňizi üçin sag bolun ýene de görüşänçek